Tıp Fakültesi Radyoloji Anabilim Dalı'ndan Doçent Doktor Özgür Çakır, tıpta görüntüleme teknolojilerinin önemi ve sağlık alanındaki rolü üzerine değerlendirmelerde bulunmak üzere Radyo Ki'nin Güne Bakış programına katıldı. Doçent Doktor Özgür Çakır, tıbbi görüntüleme teknolojilerinden bahsetti.
Tıbbi görüntüleme teknolojileri deyince aslında e, tanısal amaçlı kullandığımız pek çok teknoloji işin içine giriyor. Bunların başında ultrason, tomografi, röntgen ve skopi olmak üzere ve tabii ki en son manyetik rezonans görüntüleme olmak üzere bir e, dört adet e, görüntüleme de kullandığımız cihazlarımız mevcut.
Doçent Doktor Özgür Çakır en yaygın kullanılan tıbbi görüntüleme yöntemlerine değindi.
Aslında kullandığımız tanı yöntemleri birbirini tamamlayıcı yöntemler. Yani en sık kullanılan aslında en kolay ulaşılan e, tekniklerdir. Bunların bir tanesi tabii ki röntgen, en kolay ulaşılabilen, e, en çok yapılan da anlamına geliyor. Ama onun dışında artık giderek yaygınlaşan bilgisayarlı tomografi, ultrason, manyetik rezonans görüntüleme e, giderek daha fazla kullanım alanları buluyor. Artık e, pek çok devlet hastanesinde veya ulaşabileceğiniz pek çok özel hastanede bunlar mümkün veya ulaşılabilir hale geldi.
Doçent Doktor Özgür Çakır, yapay zekanın tıbbi görüntüleme alanında sağladığı yenilikler üzerine konuştu.
Şimdi bizler radyoloji uzmanları olarak aslında yapay zeka ile en sık karşılaşan ve en e, başta kullanan birimlerden bir tanesiyiz. Çünkü e, kullanılan cihazlar e, özellikle teknolojinin gelişmesiyle beraber hemen yapay zekayı içine entegre eden o yapılar oluşmaya başladı. O yüzden de mesela en başta gördüğümüz şey e, sürelerin kısalması. Yani çekim süreleri daha önceki zamanlar e, saatleri, dakikalar, yani uzun uzun dakikaları bulurken artık beş dakikada e, daha rahat bir beyin M R'ı çekilmesi söz konusu olabiliyor örneğin. Ve e, daha az sürede daha e, kaliteli görüntüye elde ediyoruz. O yüzden de yapay zeka uygulamaları bu anlamda e, bizlerin teknolojik anlamda radyoloji uzmanlarının özellikle işini oldukça kolaylaştırıyor.
Doçent Doktor Özgür Çakır, Kocaeli Üniversitesi Araştırma ve Uygulama Hastanesi'nin görüntüleme tekniklerinde hangi seviyede olduğu hakkında bilgiler verdi.
Oldukça iyi bir seviyedeyiz. Yani şu an araç parkımız gerek ultrason, gerek tomografi, gerek M R olarak gerçekten iyi bir durumda. Onun dışında aslında sizler dıştan baktığınız zaman sadece cihazın kendisini görüyorsunuz ama içten baktığınız zaman yapılan birimlerde yapılan işlemleri söz konusu olduğu zaman da yani Türkiye'de yapamayacağımız veya burada şu tetkiki yapmayacağımız bir şey yok. O yüzden de böyle bir birimde çalışmaktan kendi adıma gurur duyuyorum.